Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Ulan böyle demesi de var ya. Bayağı uzun zaman oldu kankiler ya. 20 Temmuz mu? Şöyle bir bakayım, panelde burada hazırladım. En son şöyle bakıyordum lan ne yapmışız falan diye. En son size şu videoyu hazırladım. 10 Temmuz abi, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Aralık 3'ü, hadi Aralık'ı da dahil edelim. 6 ay olmuş lan. Yani video çekmeyeli, böyle şey yapmayalım. Bunu da zaten renderlamayıp dümdüz atacağım. Şu an sahne falan da zaten yayın yaptığım sahne bu arada. Direkt oradan şey yapacağım. 6 aydır ne yapıyoruz, ne yaptık, ne ettik bir konuşalım. Sohbet edelim istedim. Bunlar bu gördükleriniz bu arada eski videolar. Şunlar üyeleri üzerinde bunları açık falan paylaştım. Haberiniz olsun. Zaten New World'de gidiyor abi. Bizim de New World'e baktığınız zaman en son ne zaman oynamış? Şu an bilgisayarda var mı? Varmış bu arada. 5 Kasım'da bir girmişim. Biliyorsunuz 30 Ekim'de falan kapanacağının duyurusu bu arada. Müzik sesi gitmedi mi video? Tam gitmiyormuş. Valla video ayarları falan nasıl yapılır bilmiyorum. Direkt alıp atacağım. Arkada müzik dinliyorum. Onu <laughs> video vermemeye çalışıyorum. Çok sessizlik olmasın diye bir tane oyuna da gireriz şimdi bir konuşurken ederken. Abi 5900 saat gitti. Yani New World kapanıyor artık. Böyle olacağı belli miydi? Bir yerde belliydi kankiler. Bunun yayında birkaç kez konuştuk. Bir iki kere böyle soruldu. Abi ben şuradan anlamıştım. Yani bir zamanlar 100 online'lı bir server vardı. Ben oradaydım. 5-6 tane vardı. Yani oyunun toplam online 1000 kişiydi. Düşünün 1000 kişi. Yani şu an bizim şu ben bir tane sitede oturuyorum. Size oradan örnek veriyorum. 21 blok var abi. Her blokta 10 daire var. 3 kişi kalsa kaç kişi yapıyor? 30 kişi. 600 kişi sırf bizim siteden çıkıyor. Doğru değil mi lan matematiği? 10. Herhalde doğrudur. Salladım biraz da. Abi yani düşün bizim site kadar New World oyuncusu vardı bir yer. Yani biraz daha zorlasak yandaki siteyle birleşsek New World'çileri geçiyorduk. E şimdi böyle bir oyunda tutabildiği kadar tuttular. Yapabildikleri kadar yaptılar. En sonunda da patladı abi. 70 bin 80 bin online oldu. En çok para kazanacağın şey de fişi çektiler. Bu biraz da şey örnek. Hani böyle vardır ya, bir 10 yıllık bir sözleşme imzalarsın, 9 yılı berbat geçer, 10. yıl tam taban yapacak dersin. Ya da bir şey olur. Tam böyle yüzersin yüzersin kuyruğuna gelirsin ya. Bu gözünüzde canlansın. Bir tane görsel vardır ya, adam kazar, arkasında bir metre kalmış. Dev altın madeni pes eder gider, lan ben bırakıyorum der. Onun gibi bir şey abi. Geldiler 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 geldiler. Ucunda en sonunda pes ettiler. Yapacak da bir şey yok. Yukarının biraz kararı. Burada oyuncular biraz çok duygusal yaklaşıyor. Abi ben çok şey gördüm bu arada. Tron'da falan da bunu gördüydüm. İşte oyunlar bizim oynamamız için falan yapılmıyor mu diyor. Adam haklı ama MMO tarafı da biraz para kazanmak için. Hani para kazandırsın diye şirkete. Guild Wars 2'nin yapıcı şirkete hisseleri düştü diye Guild Wars 3'ü duyuruyor. Yani adamlar böyle şey istiyor, yoksa sen yarın bir gün A2'sini aldın, B2'sini aldın, şirkete para girmeyecek. O, çıkacaksın ya da batacaksın. Şirketler böyle dönüyor. Bizim oyuncular biraz duygusal yaklaşıyor. Hatta bu günümüzde en çok Rise'da ben bunu görüyorum. Rise konusunda konuşacağız.
Rise'da falan böyle çok solo oyuncuya hitap etmiyor falan diyor da artık şey kaldı yani. Bir kişiye premium satmak yerine 8'li bir partiye insanlar premium falan satıyor. Ve oradan 8x kazanıyor. Şeyi de soracak olursanız New World'un en son online'ı. Ben ne oynuyorum falan onları da göstereyim. Onları da konuşacağız. Abi en son 2000'i gördüm herhalde. Aynen. 2000 online'da falan şu an. Yani 900'lere düşüyor. Eski haline geri döndü. Hala oynayanı var abi. Yanlışım yoksa Crabkill falan Aries'te, Aries gerçi birleşti herhalde. Nice'a kaldı değil mi? Bir tek Nice'a kaldı. Nice'da savaş falan yapıyorlar böyle günlük girip. Oyun hala satışı dönüyor. Size şeyde göstereyim yorumları. Arcade'e girdik lan. Dur, heh. En son 5 Kasım'da girmişim. Bir ay oluyor abi. Ben de yorumumu olumsuza çevirdim. Bu saatten sonra çok da şey değil de. Burada zaten bildiri var. 2026 boyunca açık. Biz content yayınlamayacağız. 60 dolar diyor. İnanın ki burada şöyle bir şey yapılabilir. Bakın şimdi. Ben 6 aydır kendime örnek vereyim. Video atmıyorum. Short atıyorum. 6 aydır da kanal 10 bin 20 bin izleniyor. Böyle eski videolarda falan. Ben bırakacağım desem insanlar der ki lan Nafi video atacak mı acaba? Böyle bir kafada kuşku oluşur. İzlemeyeyim lan der. Devamı gelmez. Bu yavşak çekmez <laughs> falan der, tamam mı? Ama şimdi New World dese ki hiç kapatıyoruz falan demese, tamam mı? Düşün bildiri yayınlanmamış olsa tak 70 bin online'a devam ediyor. Yayınlama yani, Dagger'ı getir bırak orada. Millet 10 yıl oynar abi. Ve belki oynar yani sen demedikten sonra bakın aha aynısı 6 aydır diyorum ya video attım hala izleniyor. Bırakıyorum desem insan böyle lan acaba ben bıraktım demediğim sürece insanlar şey diyecek, devamı gelecek mi acaba? Ama şimdi New World gibi çıkıp da abi ben bırakıyorum lan yeter. Pes ediyoruz dediğin senaryoda ne oluyor? Aha 2000 online karşınızda duruyor. Herkes olumsuz yorum yapıyor. Şöyle bir şey var. Hala satışlar açık. Ve geçenlerde biriyle konuştuk. Adam almış 10 saat 20 saat oynamış bile. Abi sonra okudum haberi diyor. Ya olabilir. Bu arada ben de 6 yıl önceye kadar bu YouTube'dur yayın işlerine girene kadar hiç oyun haberi okuma umurumda değil yani. Oyuna bakardım, bu mu abi indir. Hep böyle yapardım. Gelelim New World'u gömdük. Ne oynayacağız, ne yapacağız, nelerde takılacağız. Bildiğiniz üzere 6 aydır da yayın açmıyordum. Ufak ufak onu da başladım. Yanlış şeyde açıyorum. Eldarin Prensi yazalım. 2 ile şu hesapta açıyoruz. Bunun teki ile halini şifresini unuttum biliyorsunuz. Normalinin. Elder Prensi de yani şu da kapalı, Nisan'da açılacak. Bu teliften dolayı kapandı dedim. Metin 2 teliften bir yedik. İkincisi arkama pavyon koydum. Yayınlarıma gelenler hatırlar. Ondan bir tur yedik. Üçüncüsü de biri bize abonelik basmış. Lavuğun abonelik sahte çıkmış. Üçüncüde patladık. Ama açılacak Nisan'da, neyse ki sıkıntı yok. Bundan devam ediyorum. Bu zaten bir de normal Elder Prensi. İyisi hesabımı şifreyi de bulursam onu şey yaparım. Bu ara ne oynuyoruz onlara gelelim. Abi ben Smith'i indirdim. Bu biliyorsunuz çok popüler.
Abi beni böyle oyunlar şey yapamıyor ya. Yani ben yayında oynayamıyorum. Elden Ring'i falan da denedim. Benim yoktu. Arkadaştan çaldım. Böylelerinin videosu gidiyor abi. Ben yayında yapamıyorum yani böyle. Hani sürekli chat'e falan bakan birisiyim biliyorsunuz. Arc Raiders'ta falan da çok ses kasamıyorum. Sürekli konuşuyorum. Mesela video 6 dakika oluyor. 6 dakikadır motor gibiyim. Hiç kesmedim. İndirdim. Pek şey yapamadım yani. Orta hali. Çok tutsaydı oynarım. Tutmadı gibi. İnsanlar yani solo oynuyor. Sevdiler. Bana kalırsa insanların yorumu da şu. Ben de onlara katılır gibi. Elden Ring'in multiplayer hali diyor. Güzel silahlar var, güzel kostümler var. Oyun beleş olabilir ama kostüm falan para ediyor. Onun harici yarın bir gün PoE sezon gelecek. Seviyorsanız böyle hardcore yukarıdan bakışlı diyeyim. Tam MMO değil. Tek oynayabiliyorum ya da 4 kişi giriyorsun. Genellikle tek takılıyorsun %90'da arkadaşından ziyade falan. Bir de böyle bir şeyler falan satmak istiyorsanız 10 numara o da oyun. Onun harici Arc Raiders takılıyoruz. Arena Breakout takılıyoruz. İkisi FPS, Extraction Shooter oyunu. Giriyorsun. Loot'unda falan çıkıyorsun. Bir ayda 77 saat oynamışız. Bugün sabah 70 diye yayın açmadan önce <laughs> 7,5 saat oturmuşum oynamışım. Bayağı sarıyor. Onun harici bugün ben şimdi videoyu çektikten sonra şeyi indireceğim. Purple var mı hatta burada? Şöyle Purple'da bakalım. Heh. Purple'da duruyor. Purple'a kayıt olup hayvan gösterip Aion 2 indireceğim. Aion 2'de vallahi güzel gibi ya. Böyle uçuyorsun kaçıyorsun bir şeyler yapıyorsun. Ama korkum da şu, insanların korkusu da bu. Bunu yapan şirket Tron'u yapan şirket. Tron nerede? Tron'un kaç bin online'ı var hatta ona da bir bakalım SteamDB. 10.000 online falandı. Bilmeyenler için Tron'la da ilgili şunu söyleyeyim. Geçenlerde bir hata yapıldı. 1 milyon Volant yerine Lucent gönderilmiş. Lucent oyuna para yatırıp aldığınız para. 12.000 online'da falan. Bunu yapan şirket yapıyor yanlış bilmiyorsan. NCSoft aynen. Bir de bu lavukların bir şeyi var kankiler. İlk önce gidiyor Tayvan'da açıyorlar. Yani Tayvan nerede? Mesela geçen gün baktım. Ha adamlar gidip şurada oyunu açıyor ya. Şuraya abi aç işte şuralara falan biraz yaklaştır biz de oynayalım. Tron'da biliyorsunuz ilk önce Kore'ye çıktı. Kore'den sonra bize geldi. Gene bu Purple'la giriyorduk. Bu Purple'a girişte videosu var. 45 saniyede falan birileri anlatmış. Purple'dan kayıt olup ülkeyi Tayvan olarak gösterip gireceğiz. Bu da güzele benziyor. Ama işte korkum Aion 1 Pay to Win'den battı. Aion Classic getirdiler. WoW Classic gibi düşünün. Fakat WoW Classic'in 10 yılda geldiği yere bunlar yani 10 yılda yavaş yavaş content getiriyorlar ya. Ana şeye yaklaştırıyor. Bunlar bir yılda, 2 yılda, 3 yılda falan 20 yıllık oyuna direkt tak diye getirmişler. Öyle bir sıkıntı var. Bir de herkes pay to win diyor. Şimdi de şey sıkıntısı var. Oynayacaksan premium sistemi falan varmış. Bir de oyunda günlük para kasma limiti falan var. Bizim Türkiye'de çok sevilirim bilmem. Biz trade artı para kasmayı severiz. Günlük para kasma limitin var. Çoklu çar yapılıp çözülebilir. Birincisi de trade yok. Müzayede salonu hani trading post var. Onun üzerinde dönüyor. Vallahi bunu işte PoE oynayacağım.
PoE harici Aion gireceğim. Akdeniz Arena. Bu ara bunlarla takılıyoruz. Heh, gelelim şu mevzulara. Biliyorsunuz Ocak ayından, Ocak'ta herhalde. Ocak ayında falan Tron'u bırakıp Rise geçtim. 6 ay Rise oynadık. 6 ay Rise'da abi artık çıldırma seviyesine geldik. 5 ayda olabilir herhalde. Rise sağ olsun içerik üreticisiydim. Bana şey olarak destek oldu. Cash olarak destek oldu. Aylık 2000 liralık falan bir cash veriyorlar. Fakat onda da şöyle bir şey oldu. Bir çar yapmanız gerekiyor. Ben cebimden 8000 lira attım. Arkadaş bana 2000 lira verdi. Birisi de 10.000 lira borç verdi. Çarı dizdik. En son 45.000 TL'ye falan her şeyle beraber sattık. Onların borçlarını çoktan oyun içi ödediydim. Yani bir çar yaptık ama o çar da ayakta duramıyordu. Hani bir asas tutuyor, iki asas tutuyor, üçüncüyü tutamıyordu. Milletin şimdi 500 binlik, 600 binlik çarları var. Tekrar Rise'e dönmeyi düşündüm. Bunda şöyle bir şey olacak. Ad nedir? Yeni server gelecek. Çarlar çöp olacak. Bir de geçen gün Knight'ta bir tane video gördüm. YouTube'da Knight videosu. 500 bin lira adamın çarı soyuyorlar mesela. Abi o da yani OTP falan var. Bunda millet diyor yönetim işin içinde falan diyor. Bir güvensizlik duygusu patlıyor. Diğer yandan daha bugün Rise videosu bakıyordum ben. Yayını bakıyordum. Adam diyor toplayıcılık harcı para kasma şey kalmadı diyor. Oyun diyor çok bunaltı da diyor. Biraz da oyuncuların şeysi var burada. Inferno giriyorduk mesela. Abi adamın canı 10.000'in altında diye adama sövüyorlardı. Yani biraz şeyiz ya, kendi bakmıyoruz böyle ya da empati mi denir? Adam artık çar dizmiş, tamam o da haklı, 200-300 bin yatırmış. Ama herkes yatıramıyor orada da. İşte çıkmaz orada çıkmaza giriyor. Bir tarafı %90'ı %10'a çalışıyor. Orada bir şey oluyor. Ben Haziran'da bıraktım Rise'ı. Her şeyi de sattık. Çarda ucuza falan verdim. Onun üstüne gittik. E-ticaret işi açtık. Biliyorsunuz zaten gönderide paylaşıyorum. Bir tane de bilişim açtım bu ara. Metin 2 PvP'dir, domain'dir, şudur budur onlara girdik. Onun sitesini falan yapıyorum. Bitireceğim. Vakit kaldıkça da 2 günde bir ya da günlük falan yayın açmaya çalışıyorum. YouTube'a da video gene çekeriz. Onlar şeylere gelelim. Bilgisayarı sattım diğerine. Daha sattım dedim, ilanı koyduk. Daha satılacak o. Kamerayı sattık. Mikrofonu sattık. Oğlum mecburi videoyu böleceğiz ya. Kulaklığın şarjı bitti. Kulaklık bağlıyorum şu an bir yandan. Abi her şeyi sattım. Biraz da hiç bilmeyen için şöyle diyeyim. Ben 6 yıl önceye kadar zaten bilişimciydim. Çok böyle müşteriden falan bıkıp bu işlere girdiydim. Hani dediğim ki ya gecenin üçünde telefon çalıyordu mesela. Adam kalkıyordu. İşim var diyordu. Biraz bıktıydım. Her şeyimi satıp bilişim zaman bilgisayarımı al dedim. Sonra ilk yıllar biraz işler güzel gitti. İkinci bilgisayara falan, dur şunu başlatayım müziği. İkinci bilgisayara falan sermaye yaptık. Çift PC yaptık. İyi mikrofona geçtik. İyi kameraya geçtik. Her şeyi büyüttük falan.
Ondan sonra gene bu korona patladı. Herkes bir yayıncılığa sardı. Biz de vurdu orada sektör. Hiç ağlamaya gerek yok. Ben de bir şekilde yürütmeye çalıştık. Olmadı. Şimdi tek PC yayın yapıyorum. Bazen darlıyor. Özelliği de şöyle göstereyim. Tek PC bu kaldı. DXD Yak'tan. Ne var? B550M anakart var. İşte Ryzen 5 5600X var. 12 çekirdek. 32 RAM var. Ryzen mı ne la bu? GeForce RTX 3060 Ti var. Onunla idare ediyoruz. Yapabildiğimiz kadar yayın, çekebildiğimiz kadar video çekeriz. Zaten MMO'dur. Çok bir özellik istemiyor biliyorsunuz. Duruma göre durumu düzeltince ve devam edersek daha iyi mikrofon, daha iyi bir kamera. Mikrofon dayıma verdiğim mikrofon vardı. Benim eski kullanım. Onu çaldım getirdim. O da fizik videosu falan çekiyordu. Bir de bakalım bir taşınma süreci var. Ayrı evden artık aile evine dönüyoruz. Kiralar hattı biliyorsunuz. Orada biraz daha rahat olacağız. Ama şey olarak hani maddi olarak rahat da salona falan attılar beni. Nasıl video çekeriz, nasıl yayın yaparız bilmiyorum. Biraz daha hani küfür azaltmamız da çok etmiyoruz da bazen ağızdan çıkıyor asiktir falan diye. Onları falan biraz fixlemek gerekiyor. Onlar da güzel gelecek gibi. MMO kalmadı. Artık böyle ekstra shooter mu oynarız? Sezonluk oyunlar mı oynarız? Eski Knight'a, Rise'da Metin 2'ye geri mi döneriz? Ona bakılır. Bir oyun bir şey buluruz. Olmadı solo serilerle devam. Sizin öneriniz varsa bunları seve seve takip ederim. Yorumlara bakarım. Dediğim gibi çok çeşit var. Çok oyun çıkıyor. Steam'e bir bakıyorsun zibilyon tane oyun var. Aha kütüphanede hatta yani 818 tane oyun diyor abi. Ama oynadım mı diye sor 100 tanesini anca oynamışızdır. Çok oyun çıkıyor ama boş çıkıyor. Lost Ark mesela. Kazeros Mazaros son boss diyorlar. Kaldı 10.000 online. Şimdi sıfırdan Lost Ark'a başlasam mesela. Benim Lost Ark'ı bu arada oynamam sebebim de oydu. Abi dungeon'ı yapan yok. Dungeon'lar var, raid'ler var 10 kişilik. Ve yapamayınca ping atıyorlar. Senin ismini alıyorlar, lobiye almıyorlar, sövüyorlar. Yani yeni oyuncuyum nasıl yapacağım abi? Video izliyor diyorlar. Video izliyorsun ama bir yerde bir böyle şey lazım. Hatırlıyor musunuz? Tron yayını izleyen bilir. 12 saat tek dungeon'da uğraştıydık bir yayında. Abi şimdi mesela oraya vakti olmayan adam nasıl yapacak? Benim mesela arkadaş var 2 saat günde oynayabiliyor. Çoğu oyunda gold çekiyor. Ona gold ayarlıyoruz. O adam mesela geliyor biz de eğlenmek istiyor. Günde 2 saat şey yapalım diyor. Oynayalım edelim diyor. E şimdi mesela onu nasıl 12 saat oraya sokacaksın? Ha bunda şey diyen oynamasın <laughs> diyenler de olabilecek. Ona da bir şey diyemiyorum. O da onun şeyi. Ama dediğim gibi MMO kültürü bitiyor. Elimizde en sonunda Night Rise Metin 2 artı Aion'a bakacağız. Bir Aşiret'e bakacağız. Türü bitiyor abi. Tarisland bile kapan. Tarisland'da hatırlıyorsunuz mu? Discord'dan duyuru attılar. 5 Kasım'da kapanıyoruz dediler. Gitti. New World gitti. Albion var bir elimizde bu arada. Albion da demeyi unuttum. Albion'un bir tane de çakması çıkmış. Böyle ücretsiz mi? 7 dolarlık mı ne? Sezonluk sıfırlanıyormuş. Ona da bir bakacağım. Ya var ama bilmiyorum eski tat olur mu? İnsanlar birazcık dağılacak. Ama size Albion'u da önerebilirim. New World kapandıktan sonra ben de Albion geçtim. Harbiden şey var.
Nedir? Albion'da oyuncu var. Tron'u tekrar indirdim bu arada. Onu da söyleyeyim burada. En son ne zaman oynamışım? 30 Ekim'de indirdiydim. Durumlara bakmak için abi kale falan bazı yerler bomboş. Yani onda da birazcık online sıkıntı çekiyor. İnsanlar genel olarak bence şeyden soğudu ya böyle. Bir gün gerçi şeyde de öyleyiz. Lan bugün tavuk döner ye mesela, yarın ben yerim. Gerçi de millet sıkılıyor işte ondan. <laughs> Yani böyle şeydi. Bir günümüz bir günümüzü tutmuyor agalar ya. Nasıl olacak bakalım. Ama dediğim gibi ne bu oyunları ne de bu YouTube'u ne de sizi bırakabiliriz kankiler. Bakalım böyle devam. Oyun önerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Yayınlarda gelebilirsiniz. İstediğiniz zaman başımızın üstünde yayınımız var. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın brımınlarım. Abi biraz da kendi reklamımızı yapalım. Bizim bilişim sitesi burası. Cangin Bilişim'den direkt ulaşabilirsiniz. Domain lazım olur. Bu .com, işte hosting lazım olur. Sunucu lazım olur. Şu anlık sadece Metin 2 var. İleride Knight'ta koyarız, Minecraft'ta hepsini de koyarız. Makine isteyene göre de makinemiz var. Daha geliştiriyoruz. Bu 12 günde falan yaptım siteyi. Biraz daha yapacağımız şeyler var. Kıyafet şeyini de soracaksanız bunu da aşağı bırakırım. Buradan direkt bizim mağazalara ulaşabilirsiniz. En indirimlisi, en şeyi uygunu Trendyol 1300 lira koyun. Eğer ki Plus ve kupon indirimle falan 600'e geliyor. Tıklayıp direkt buradan bakabilirsiniz. Haberiniz olsun. Gene olası bir şey de olursa aha Discord'da bizim Discord aşağıdaki link var. Zaten sohbette deli gibi ara ara bizimkiler böyle bir <laughs> hype'lanıyor. Sonra ben kendi kendime konuşuyorum. Gelin sohbete de bir şeyler yazın, ortam canlansın ya.